Parti Marmaris İlçe Başkanlığı
AKP Marmaris İlçe Başkanı Kadem Mete, partisinden Marmaris Belediye Başkanlığı'na aday adaylığını açıklamak için basın toplantısı düzenledi. Toplantıya AKP Muğla İl Başkanı Nihat Öztürk, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ve partililer katıldı.
Mart 2014 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde partimden aday adaylığı başvurusunu yapmak üzere bugün itibariyle ayrılıyorum. Bu şerefli görevi elimden geldiğince yöreme, memleketime, partime yararlı olabilmek için bütün gayretimle çaba gösterdim.
Mete, genel merkezden yeni ilçe başkanı atanıncaya kadar AKP Marmaris İlçe Başkanlığı görevini vekaleten yürüteceğini açıkladı. Mete, 1 Kasım'dan sonra başvuru yapma gerekçesini de diğer adayların önünü kapatmamak olarak açıkladı. Kadem Mete, belediye meclis üyeliği için yapılan aday adaylık başvuru sürecine ilişkin bilgi verdi. Adayın belirlenmesinden sonra meclis üyesi adaylarını netleştireceklerini söyledi. Aday adaylığı açıklamasına ise AKP Marmaris İlçe Başkanı Kadem Mete'nin CHP Marmaris Gençlik Kolları Başkanı Erkan Üstün'e hedef alan açıklamaları damga vurdu. Mete, Erkan Üstün için Cumhuriyetimi, atamı anlatan insanları biraz incelerseniz kendilerinin bu vatana sonradan geldiklerini, sonradan Türk vatandaşı olduklarını görürsünüz. Türk olmayanların bana Türklüğümü anlatması kanıma dokunuyor ifadelerini kullanmıştı. CHP İlçe Başkanlığı binasında düzenlenen basın toplantısında bu açıklamalara tepki gösterilmişti.
Bana ve aileme onur kırıcı bir hakarette bulunduğunu düşünüyorum.
Kadem Mete, Erkan Üstün'e hedef alan açıklamalarını bu toplantıda da sürdürdü.
Ben burada okumayacağım o şiiri ama o şiir aslında tam da bu durumu açıklıyor.
Mete bu defa daha ağır ifadeler kullandı.
Yani Türkiye Cumhuriyeti kayıtlarına göre anne belli ama baba ortalıklarda yok. Baba belli değil.
Kadem Mete, Erkan Üstün'ün Türk vatandaşı olmadığı yönündeki iddialarını yineledi. Üstün'le ilgili kişisel bilgileri basın toplantısında paylaştı.
Şahsın annesi 1997 yılında Türkiye'ye giriş yapmış ve 29.5.2013 tarihinde şu anda Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Gençlik Kolları Başkanı olan şahıs Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığından çıkartılıyor.
Kadem Mete, CHP İlçe Başkanı Candan Yürekli'nin bu söylemlere nüfus cüzdanıyla verdiği yanıta da işaret etti ve Erkan Üstün'e ait kimliğin sahte olduğunu ileri sürdü. Türk vatandaşı olmayan bir kişinin siyasi partide nasıl Gençlik Kolları Başkanlığı yaptığını sorguluyorum diyen Kadem Mete, savcıları da göreve çağırdığını açıkladı.
Basın toplantısında ilçe başkanının eline alarak gösterdiği kimlik Şu anda gerçek dışı bir kimliktir, sahtedir, geçersizdir. Bu kişinin, yani Sayın İlçe Başkanı anayasanın ilgili maddesini internetten arayıp okuyacağına, bu kişinin TC kimlik numarasını internete girdiğinde böyle bir kayıda rastlanamamaktadır sonucunu alacaktı. Şu anda böyle bir vatandaş Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamamakta gözüküyor. Böyle bir vatandaş yok. Şu anda ilçe başkanlığını, gençlik kollarını yürüten şahsın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmadığını, elinde bulundurduğu nüfus kağıdının geçersiz ve sahte olduğunu buradan sizlerin vasıtasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin savcılarına duyuruyorum. Ümit ediyorum ki bu açıklamadan sonra da savcılarımız gerekeni yapacaktır.
Kadem Mete, 10 Kasım anma töreninde yaşanan duyuru gerginliğiyle ilgili de konuştu. Mete, Marmaris İlçe Milli Eğitim Müdürü Züleyha Aldoğan'ın provokasyon yaptığı yönündeki açıklamayla ilgili şöyle konuştu.
Şahıs, Gençlik Kolları Başkanı olan ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan şahıs bir notta bu Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları'nın düzenlediği töreni oradaki görevliden okumasını, ilan etmesini istiyor. Notta o yazıyor. Evet. Ama siz de takdir edersiniz ki resmi bir törende bir siyasi partinin herhangi bir etkinliği hangi amaçla yapılıyor olursa olsun o tören alanında o şekilde ifşa edilemez. Züleyha Hanım da bu notu kendisine ulaştırıldığı için buruşturup artık cebine mi koyuyor, yere mi atıyor bilmiyorum. Ama tabii ki böyle bir şey izin verilmemesi gerektiğini söylüyor.
Mete bu kez de Marmaris Belediye Başkanı Ali Acar'ı hedef aldı.
Görevli öğretmen arkadaş bu ilanı okumayınca iş başa düştü diye kendisi çıkıp okumaya çalışıyor. Yani engellenince de Sayın Belediye Başkanı'nın tepkisini hep beraber gördünüz. Söylediği söz çok ilginç. O zaman diyor biz de bir daha ses düzeni vermeyiz. Marmaris'te ben ses düzeni vermem. Ne için vermeyeceksiniz? Hangi etkinlikte vermeyeceksiniz? Atatürk'ü anma programında. Yani böyle bir etkinliğe ne için tehdit ediyorsunuz?